Evet, ekip çalışıyor. Ne yapıyorsunuz siz bakayım bugün burada?
Aa, tamam.
Sabriye Hanım.
Közleme yapıyoruz.
Göz, gözleme, gözleme.
Közleme değil, gözleme.
Ee, şöyle e, kaynana gelin.
Közleme. Oklavamı verin benim.
Evet. Közleme yapıyorlar bugün. Evet. Bu arada Zeyno abla hoş geldin. Zeyno ablam hemen geldi sağ olsun. <laughs> Evet. E, bugün közleme günüymüş. Bizimkiler oturdular evin bahçesinde közleme yapıyorlar. Yani aslında katmer deniyor bu, közleme değil de, değil mi? Katmer.
Katmer, gözleme ne olsa işte.
Katmer.
Hem ne dersen de.
Evet yani. Yani. Evet. Böyle.
Herkes istediğini söylesin.
Evet. Herkes istediğini söylesin.
İstediğini söyleyebilir. Merve bunu da verin mi?
Yanına koyabilir ya.
Yanına. Al kızım. Azıcık altını aç. Kısık şey pişmiyor.
Şey yavaş pişerse daha iyi oluyor anne.
Evet.
Çünkü böyle şey olmasın.
E, Sinoplular her yerde böyle geleneklerini e, yaşatır yani, değil mi? Hüseyin Kapusuz hoş geldin. Güler Özdemir, Hayri e, Halıcı, Hasan Gültekin. E, hoş geldiniz hepiniz. Evet, Sinoplular her yerde böyle geleneklerini yaşatıyorlar.
Ne? Unutuyorum lan.
Bugün de böyle olsun demişler.
Ver ver ver.
Evet. E, katmer yapıyor hanımefendiler bugün.
Benim bacaklar da sıkıntı. Kaydırmıyor.
Evet yani. Merve Hanım pişti mi? Pişti mi? Pişiyor. Hadi bakalım pişsin bakalım.
Annem görse var ya gözleri.
Evet yani <laughs> bir de ben kendime çevireyim dedim şöyle kamerayı.
Niye? Ağlar. Hiç böyle bir şey hiç yapmadım ya ben evde.
Evet. Ya olsun, bir şey olmaz. Annen de görür zaten, seyreder Hatice. Kızım seyreder.
Görse diyorum gözleri yaşar. Benim kız neler yapıyormuş ben de haberim yokmuş der değil mi?
<laughs>
<laughs>
Evet. Ya neden böyle olur? Kızlar kendi evinde yapmaz da gelin, gelin olduğu zaman el kapısında böyle çok güzel hamarat olur.
Gel kapısına geliyorsun.
He? Yani
Hep kaynanalardan kaynaklanıyor.
Olsun.
değil mi?
Olsun.
Değil mi? Ama oklavayı kaynanaya doğru doğrultma bak sonra. <laughs> Onun da elinde oklava var.
Bir tane kadın vardı ya böyle oklavayla kaynana şarkı söylüyordu.
<laughs>
Ben de bir söylesem.
Ama olsun bak. Ama
Söyle kızım yani
Yok
kötü oluyor bak.
şey yok.
yok şaka yok canım.
Bak ne güzel işte. Yapıp yiyeceğiz.
<laughs> Yapıp yiyeceğiz hep beraber. Çayı da demledik. Çay da, çay da e, hazır.
<laughs>
Çayın altını kıstım. Çay da hazır.
Büyük baş kaynana yok.
Evet.
Hani evet. <laughs> Belki kaynana yok.
<laughs> Evet. Tabii esas büyük kaynana köyde. Ee, annem köyde. Ee, anneme de buradan selamlar olsun.
Aman.
Evet. İnşallah seyreder. Selamlar olsun. Evet.
Şimdi sıcak sıcak yiyeceğiz değil mi böyle fazla soğutmadan?
Aynen. Bunları yağlayacağız bunları.
İşte ee, böyle
Ya ya.
Bunları yağlayacağız.
kendi evinin bir bahçesi olması, kendi evinin bir yeri olması çok güzel bir şey. Müstakil olman, bunu her yerde yapamazsın, sokakta yapamazsın. Ee, işte müstakil olman, evinin, evinin müstakil olması.
Merve pişir. Pişiyor.
Bu arada
Çiğ değil mi anne?
Aha. Aynen.
Ramazan'dan bir şey mi istiyorsunuz?
İstersen ben pişireyim mi Merve?
Yağ istedim.
Sen pişir.
Merve sen buraya gel.
Ramazan duymadı.
Sen gel anne, benim gibi büyük, ben pişireyim onu.
Evet.
Sen ne yap biliyor musun? İki dakika oturmadan yağ.
Ne oldu ne oldu?
Tabakta yağ var, onu, tabakta yağ var, onu ver oğlum.
Nasıl vereceğim ben? Atacağım mı? Oğlum gelip al ya. Nasıl şakasın oğlum ben bunu?
Merve şuradan çık da al iki dakika hadi kızım.
Evet.
Yemin illa uğraştıracaksın.
Canlı yayın. Bu şeyi silmiyor.
Aa şöyle ya, Hatice süpürge var ya.
Süpürge var da yapışmış. Süpürgeyle çıkmıyor.
Evet. Bu arada Gül de seyrediyor. Gül hoş geldin kardeşim. <laughs> Evet.
Senin yaptığın nerede?
Verin burada mesela.
Sen al şu oklavayı al yedek olarak.
Evet. Sinopluların hanımları biliyorsunuz yani böyle e, hamarat olur.
Bende de var.
Dediğim gibi bugün de bir değişiklik olsun dediler. Yani bize kilo aldıracak bunlar. Ama artık yapacak bir şey yok. Yani arada bir de bu yemek lazım. E, katmeri yemek lazım değil mi? Evet. Evet. Vallahi siz gözlerinizi kapayacaksınız, ben yiyeceğim. Evet, bu arada e, Çiçek e, abla hoş geldin. <laughs> Ablan da şu anda bizi seyrediyor. Sabriye Hanım.
Ha, ablam mı kızım?
Evet, ablan da geldi. E, seyrediyor. Bak neler yapıyorlar. Neler yapıyorlar. Çiçek ablam bak.
Anne tereyağı nasıl olur kız bunda?
Bir tarafında tereyağı var onun.
Ha tereyağı neyse
Tereyağı daha güzel olur.
İstersen, isterseniz
tereyağı daha iyi olur değil mi?
Tabii tabii tereyağı da güzel olur.
tereyağı sürün.
Tereyağı daha
Selam söyle ablama, selamlar.
Evet, o zaten duyuyor şu anda sana. <laughs> Seni duyuyor zaten. Evet. Bugün hamaratlığı tuttu bizim hatunun. Hep beraber. Evet.
Sallanıyor değil mi? Sallandığı için ben de yapamıyorum.
Ben de yapamadım.
Şöyle bir çevir istersen Merve onu. Çevirirsen ayağı belki boşluğa şey yapmaz. Ha, şöyle bir daha çevir. Çevir. Düzelene kadar çevir şöyle. Heh, tamam. Yani açmadım hamur ama azıcık bir şey tecrübemiz var galiba yani. <laughs> Evet. E, işte evimizin önü müsait. Ufak bir bahçemiz var burada. E, kimseye takılmadan, kimseye şey yapmadan böyle yapabiliyoruz.
Anne öyle dolama. Dolunca birbirine yapışıyor.
E,
Hep açılıyor.
Ne yapayım? Nasıl vereyim?
Şu şekil ben alayım.
Yapışmıyor aslında da.
Yok hep dökülüyor. Ver o şey yap.
Ha.
Öyle, öyle o şekilde. Dolama.
Merve ver onu kızım bana. Vereceğim büyüteceğim mi? Hadi.
evet. Vallahi hatun siz böyle bu işi güzel öğrenin. Biz Ayancık'a yerleşince Allah nasip ederse sahilde bir dükkan tutup yazları bu işi yaparız yani. Yapar mıyız?
Yaparız.
Yaparız değil mi?
Niye olmasın? Yaparız yaparız.
Ticareti yani niye olmasın yani e, olabilir yani sahilde böyle bir tarafta mısır közleyelim, bir tarafta katmer
Aynen.
Beş lira diye bağıralım şimdi.
yapalım. beş lira. beş lira az değil mi ya? <laughs> Yok şimdi gelen misafirlere bedava verelim de e, öyle bir şey olduğu zaman inşallah o zaman o zaman düşünürüz onu.
on lira.
Evet dediğim gibi e, Sinop'un hanımları e, böyle <laughs> hamarat oluyor.
Hiç Sinoplu değil, ben Samsunluyum.
Evet ya ama sen de artık <laughs> artık bitti ama kızım artık <laughs> evet.
Sen, sen artık bitti. Sen artık bitti. Sinoplusun. <laughs>
E, tabii gelinim de e, Samsunlu, Samsun Terme'den. Ama artık bizim bizim kadroya geçtiği için biz onu artık Sinoplu diyoruz tabii ki. Evet, e, Öztürk Kaya, e, Cafer Demircan, e, evet Cevat abi, <laughs> Cevat abi neredesin sen ya? Araba yok burada. Cevat abi de şu anda bizi seyrediyor. Cevat abim de bugün piknikte zannedersem. Ya da bir işe gitti bilemiyorum. Evet. Evet ben herkese teşekkür ediyorum. Ee, herkese hayırlı günler diliyorum. Tabii bize de afiyet. Çektik çektik.
E ya kötü mü izledi?